Burada arkadaşlar y ekseni parabolün simetri eksenidir. Tam ortada ne yapıyor? İkiye ayırıyor. Sağ taraf m ise sol taraf nedir? M'dir. Tabi burada arkadaşlar şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu bir kare. Öncelikle onu söyleyelim. Bu bir kare. Aklımızda olsun. Karenin kenar uzunluğu ne yapar? iki M. Şunu bir değiştireyim ben. Şu uzunluk ne yapar? iki M yapar. Şurası da ne yapar? iki M yapar. Bakın şu noktaya bir bakalım. Bu noktanın apsisi nedir? Apsisi
M.
M'dir değil mi? Peki ordinatı nedir?
Eksi
Evet, eksi. Bak burası iki M ise şöyle gösterelim. Şurası iki M ise burası da iki M'dir değil mi? Demek ki ordinatımız ne olur? Eksi iki M olur. Tamam. Burada bir problem yok. Şimdi sol tarafa geçiyorum. Bunları sileyim hepsini. Burada şuna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bakın bu noktanın gene y'si nedir? Eksi iki M'dir. Aynı nokta. Ama burada arkadaşlar artık apsis, bak burası. Apsis şurası. M değil ne olacaktır? Eksi M olacaktır. Burası önemli arkadaşlar. En çok hata yapılan kısım bu kısım. Biz uzunluğa M ya da iki M diyebiliriz. Önemli değil ama iş noktaya geldiği zaman mutlaka işareti göz önünde bulundurmak zorundayız. Burada x ekseni solunda kaldığı için eksi M. Burada ise arkadaşlar y ekseni negatif tarafında olduğu için de eksi iki M diyoruz. Peki bununla ilgili sorulara geçelim. Bu bilgiyi de göz önünde bulundurarak. Bunları zaten biliyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Evet, birkaç soru var. Şöyle bir bakayım. Hangisini soralım size? Şunu bir soralım. Karenin alanı. Sorumuz karenin alanı kaçtır?
Bulabildik mi? Şöyle yan tarafa alayım. Az önce yaptığımızı aynen burada da yapıyoruz. Bak burası M olsa burası da M olur. İster soldan ister sağdan fark etmiyor. Mesela şu noktayı alalım. Bunun apsisi neydi? M. Ordinatı neydi? Az önce yaptık. Eksi iki M değil mi? Bu nokta sonuçta nerededir? Bu nokta parabolün üzerinde değil mi? Parabolün üzerindeyse parabolün denklemi sağlayacaktır. Yani tekrar yazıyorum. My eksi iki M. Burada x eşittir m olduğunda y eşittir ne olacaktır? Eksi iki m olacaktır. Nerede? Şurada. Tamam. Yerine yazalım. Y yerine iki eksi iki m yazdım. Eşittir. M kare eksi sekiz. Gönder sağ tarafa. M kare artı iki m eksi sekiz eşittir sıfır. dörde iki. Ortadakinin işareti artı, büyük olanı artı, diğer eksi yapar. Tersini alıyorum. M eşittir eksi dört. M eşittir nedir? iki. Peki hangisini alacağız? Evet.
Hocam iki değil mi?
Niye?
Hocam çünkü B noktasında M eksi iki M ya.
Kısaca pozitif olan, kısaca pozitif olanı almamız gerekiyor. Uzunluk söz konusu olduğu için. Öyle diyelim. Tamam. Demek ki M kaçmış? iki. Bak burası ikiymiş. E burası da ikidir. Karenin bir kenar uzunluğu ne oldu? dört oldu. Alan arıyoruz. dördün karesi ne yapar? on altı. Bu kadar. Nokta ne yapar? Parabolün denklemini sağlar. İster bu noktayı kullanalım, ister bu noktayı kullanalım. Fark eden bir şey olmaz. Evet, benzer bir soru daha çözelim. Buradan hareket edelim. Burada artık dikdörtgen var. Kare yok. Dikkat edelim.
Yine y ekseni burada nedir? Simetri eksenidir arkadaşlar. Tam ortadan ikiye ayırıyor. Şimdi B C K ise, bak B C K, şurası K ise şuranın tamamı iki K'dır. iki katı ya. Burası da K yapar. Burası da K yapar. Ortadan ikiye ayırdığı için. Bak C noktası nasıl yazarım ben? C noktasının apsisi.
sekiz mi oluyor hocam? Hocam sekiz oluyor.
Evet. sekiz mi çıkıyor? B noktasının apsisi nedir? K'dır. Ordinatı nedir? Yine K'dır. Dikkat edelim. İkisi de K. Evet, yerine yazalım. Artık bunu nerede yerine yazacağız? Parabolde yerine yazacağız. X eşittir K olduğunda Y de K eşittir. Peki K eşittir. X yerine de K yazıyorum. Eksi K kare artı altı. Gönder sol tarafa. K kare artı K eksi altı eşittir sıfır. üçe iki ortadaki artı, evet. Buradan K eşittir eksi üç. K eşittir iki. iki alıyoruz tabi. Ben dikdörtgeni tekrar çiziyorum. Şurası K'dır. Şurası iki K'dır. Yani şu uzunluk ikidir. Şu uzunluk nedir? dörttür. Alan ne olur? iki çarpı dört, o da eşittir sekiz yapar. Biraz daha karıştıralım. Tersten soralım daha doğrusu. Alan verilmiş B bölü A artı C ifadesine eşittir nedir? O C A O'nun iki katıymış. Onun önce bir yazalım.
Şöyle küçük yazalım. O C A O. A O burası arkadaşlar K. Burası K ise burası iki K'dır. Şimdi önce alandan bir hareket edelim. Alan neymiş? otuz iki. Peki. Alan otuz iki ise şunu hemen söyleyebiliriz. Taşıyorum. Karışmaması için. Şurası K'dır. Şurası iki K'dır. Kısa kenarla uzun kenarı çarpıyoruz. K çarpı iki K otuz iki eşitmiş. K kare eşittir on altı. Buradan K eşittir ne çıkar? dört çıkar. Peki bu dördü yerine yazalım. Burası sekiz oldu. Burası ne oldu? dört oldu. Şimdi hemen burada neyi söyleyebiliriz arkadaşlar? Bir, bir bakın.
Hocam C'si dört.
Evet bakın C'yi bulduk. Aşama aşama gidelim. Çünkü bu nokta y ekseni kestiği noktadır. Y ekseni kestiği nokta daima nedir? C'dir. Evet, C eşittir dört. Bir kenarda kalsın. Peki. Şimdi ne yapacağız?
Hocam B noktasını parabolde yerine yazacağız.
Bitti. Evet bak bu nokta bellidir. Bunun apsisi kaçtır? sekiz. Ordinatı nedir? dörttür değil mi? Bu nokta ne yapar? Parabolün denklemi sağlar. Burada yerine yazıyoruz. Hadi bakalım yazalım bunu. Yani x yerine sekiz yazdığın zaman y kaç olacak? dört olacak. C'yi de yerine yazacağız bu arada. Yazalım. sekiz yazıyorum x yerine altmış dört a artı x yerine sekiz yazıyorum sekiz b artı c'yi kaç bulduk? dört. Ne eşit olması lazım? dörde eşit olması lazım. Bunlar gider zaten. Şimdi e, sekiz b eşittir eksi altmış dört a yapar. sekiz altmış dördü yerlerini değiştiriyorum. Yani b bölü a eşittir eksi altmış dört bölü sekiz. Buradan da sonuç ne çıkar? Eksi sekiz. Şimdi b bölü a eksi sekize eşit. Bir de c var. İkisinin toplamı sorulmuş. Eksi sekize dört ekle. O da ne yapar? Eksi dört yapar.
Önce C'yi bulduk. Arkasından da B noktasını kullanarak B bölü A değerine ulaştık. Bakın burada illa B ile A'yı bulmak zorunda değiliz. Eğer oran bizden sorulmuşsa belki de sadece oran bulunabildiği için sorulmuştur. Tamam, bu tarz sorulara döneceğiz. Bu temel sorulardı. Bu konunun sonunda tekrar bu tarz sorulara, daha değişik sorulara geçeceğiz. Şimdi grafik çizimle ilgili arkadaşlar bölüme geliyoruz. Buraya geçiyorum. Y eşittir ax kare biçiminde paraboller. Tepe noktası orijinal olan parabollerdir. Grafik çizimleri önemli arkadaşlar. Çünkü biz bir grafiğin nasıl çizildiğini biliyorsak temel şeyleri öğrenmişiz demektir. Temel şeyleri öğrendikten sonra soru ne şekilde gelirse gelsin yorum yapmakta zorlanmayız. Geçiyoruz. Bakın gördüğünüz gibi y eşittir x kare ax kare şeklindeki paraboller hepsinin tepe noktası nerededir? Orijindedir. Şimdi arkadaşlar a sıfırdan büyük ise kollar yukarı doğruydu. Burada şuna dikkat ediyoruz. X kareli terimin katsayısı arttıkça kollar ne yapar? Y eksenine yaklaşır. Bunu unutmayalım. Y eksenine ne yapıyormuş? Yaklaşıyormuş. Mesela diyelim bu y eşittir üç x kare olsun. Bu daha büyük bir sayı olması lazım. Y eşittir diyelim yedi x kare. Daha da artırırsam ki artması gerekiyor. Buradan da diyelim ki on bir x kare. Bak dikkat ederseniz katsayılar ne yapıyor? Artıyor. Arttıkça ne yapar? Kollar y eksenine yaklaşır. Bunu unutmayalım. Bunu soracağız zaten yorum sorularında. Bu birincisiydi. Bir de kollar aşağı olduğu zaman ne olur? Bakın kollar aşağı olsa bile yine tepe noktası nerededir? Orijindedir.
Burada da şuna dikkat ediyoruz. Tabi burada biraz karışıyor. Karışıklığı ortadan kaldırmak için şunu söylüyoruz. Bu sefer de mutlak değer arttıkça y eksene yaklaşıyor diyeceğiz. Hemen örneğini vereyim. Bu biraz kafa karıştırıcı. Tabi bunu bu şekilde akılda tutmak zor. Mutlak değerden hareket etmek zorundayız. Bunu da ben ekliyorum. Mesela bu y eşittir eksi iki x kare olsun. İçerideki y eşittir eksi beş x kare olur. Daha da içeriye bir tane daha yazayım. Y eşittir eksi on üç x kare. Mutlak değeri düşünüyoruz. Yani sanki eksi yokmuş gibi düşünüyoruz arkadaşlar. Bakın siliyorum, dikkat edin. Şöyle sildiğim zaman az önce anlattığım şeye döndük. Neye döndük? Katsayı arttıkça kollar daralır. Yani y eksenine yaklaşır. Evet, bunu sildiğim için görülmüyor. Anlaşıldı herhalde. Yani artı da olsa eksi de olsa mutlak değerini arıyoruz. Sanki önünde eksi yokmuş gibi hareket ediyoruz. Sayı arttıkça kollar ne yapar? Y eksenine yaklaşır. Yani daralır. Şimdi kabaca şunları da gösterelim. Bunların çizimleri var. Tabii çizimlerle vakit kaybetmeyeceğiz. Sadece şunu göstermek için paylaştım. Şimdi x'e bir değerini veriyorum. Y ne yapar? üç yapar. Bakın bu nokta nedir? bire üçtür. Daha sonra x'e iki değerini veriyoruz. on iki elde ettik bu nokta. Eksi bir değerini verseydik şunları elde ederdik. Bir de tepe noktası var. Bu noktaları birleştirdiğim zaman karşısında ne çıkacaktır? Parabol. X'e değerler veriyoruz. Yerleri buluyoruz. Daha sonra bulduğumuz bu değerlerle tepe noktasını birleştirip fonksiyonun grafiğine ulaşıyoruz. Normalde böyle çizmemiz gerekiyor. Burada da aynı şekilde. Bakın bir değerini verdik. Eksi dördü elde ettik şurada. iki değerini verdik. Eksi on altı elde ettik. Daha sonra işte bu noktaları birleştirip grafiği çizmiş oluyoruz. Geçelim. Bu örnekten devam edelim.
Sıralama aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir?
Bursa değil mi hocam?
Evet hocam, Bursa.
Evet, sayılar üzerinden ilerleyelim. Daha iyi anlaşılır. Şimdi bir kere A ile B nedir? Pozitiftir değil mi? Pozitif olduğu için daha büyük olacaktır. Evet, bazen kalem takılıyor. Tabi altıncı saat, o da yoruldu garibim. Bir kere A ile B nedir? Pozitiftir. C ile D nedir? Negatiftir. Büyükten küçüğe A ile B büyük olacak. Şimdi bakın, az önce söyledim. A içeride mi? İçeride daha büyük olması lazım. Değer verelim. Mesela A'ya üç değerini ver, B'ye iki değerini ver. Daha büyük olduğu için nedir? İçeridedir. Peki aşağı indik. Bu durumda ne oldu? A B'den büyük oldu. Elimizde bu var. Şeye geçelim, aşağı inelim. Önce eksi düşünmeyelim. C daha içeride değil mi? Daha büyük olacak. Mesela buna beş diyelim. Buna dört diyelim. Değil mi? Daha büyük olduğu için. Ama şunu dikkate alalım. Aşağıdaki arkadaşlar kollar aşağı olduğu için bunlar ne olması lazım? Eksi olması lazım. Önce eksi yokmuş gibi içeride olan daha büyüktür diyorum. Arkasına da eksi göz önünde bulundurarak yazıyorum. Evet, bunu bir aradan çıkaralım. Tamam. Bu durumda ne olur? Hangisi daha büyük olur? D daha büyük olur değil mi? D eksi dörttür. C eksi beştir. D de C'den büyük olur. Şimdi bunları birleştirelim. A B'den büyük. D de C'den büyük. Bursa olacaktır. Var mı sorusu olan? İlerleyelim. Evet, bu A x kare durumu bu arkadaşlar. Bununla ilgili en fazla bu şekilde soru gelir. Bunu da artık işareti göz önünde bulundurmayarak çözeriz. Şimdi genel, genel olarak grafik nasıl çizilir ona bakacağız arkadaşlar.
Grafiği nasıl çizeceğiz? Önce grafiğin tepe noktasını bulacağız. Tepe noktasını bulacağız. Bunun nasıl hesaplandığını zaten biliyoruz. R ile K'yı bulacağız. Arkasından eksenleri kestiği noktaları bulacağız. Bunu da biliyoruz. Daha sonra delta'ya bakacağız. Tepe noktası, eksenleri kestiği noktalar, delta. üç aşamada soru çözeceğiz. Evet, bir tanesiyle başlayalım. Evet, burada sorular eklenmemiş. Ben şimdi soru ekleyeyim öyleyse. Sorun değil. Evet. Burada hemen ekleyelim. Mesela bir tanesi çizelim. X kare eksi iki x eksi on beş. Bunun grafiğini birlikte çizeceğiz. Fx eşittir x kare eksi iki x eksi on beş. Şimdi birinci aşamada tepe noktasını bulacağız. R neydi? Eksi b bölü iki. Yazarak ilerleyelim. Eksi eksi iki bölü iki çarpı bir, o da eşittir bir. K'yı bulalım. F biri bulacağız. Yazalım. bir eksi iki eksi on beş, o da eksi on altı yapar. Tepe noktası bire eksi on altı. İkinci aşamada eksenleri kestiği noktaları buluyoruz. X'e sıfır değerini ver. Y eşittir eksi on beş. Yani bu ne demektir? Y eksenini burada kesiyor demektir.